Kaş düşüklüğü problemi nasıl giderilir? Kaş düşüklüğünde en çok yaptığımız uygulama tabii ki botulinum toksin botoks uygulaması. Özellikle çok hafif bir düşüklük varsa, gülerken hafif böyle aşağıya iniş varsa o zaman botoks uygulamasından çok hızlı fayda görürüz. Kaşlar hafif kalkar, dış kenarları yükselir, o doğal kalkık ifadeyi alır. İkincisi eğer biz özellikle dişlerimizi çok sıkıyorsak ya da çok hızlı kilo verme, işte bu bölgedeki yağların azalmasıyla birlikte şakak bölgesinde bir çukurlaşma olur. Dolayısıyla bu bölge oldukça çukur, hem daha yaşlı gösterir hem de kaşımızı düşük gösterir. Dolayısıyla bu bölgeye yapılan dolgu uygulamaları, botoksla birlikte belki dolgu uygulamaları yine kaşta özellikle dış kenarında bir yükselme sağlar. Aynı zamanda gözün dış kantusu dediğimiz dış kenarına da etki ederek onu kaldırır. Eğer bu bölgede bir boşluk varsa. Eğer botulinum toksinine karşı bir dayanıksızlık varsa, yani nedir bu? Botoks tutmuyor olabilir ya da artık bunu yetmiyor olabilir ya da işte cerrahi işlem gerekiyor olabilir. O zaman ne yapıyoruz? O zaman şakak germe dediğimiz bir operasyon yapıyoruz. Özellikle kaşın dış kenarı düşükse bu bölgeyi kaldırmak için saçın içinden yaptığımız küçük bir kesiyle bu bölgeyi tamamen kaldırabiliyoruz. Şakak germe operasyonu yeterliyse eğer, sadece dış kenarı kaldırmak yeterliyse kaşı kaldırma gerçekleştirebiliriz. Ama bazen de kaş bütünüyle düşük olabilir. Eğer kaş bütünüyle düşükse o zaman da yine aynı şekilde saç içinden yapılan kesilerle endoskopik olarak kaşın tamamını kaldırmak mümkün oluyor. Dolayısıyla burada hastanın ihtiyacına göre karar veriyoruz. En basit işlem botulinum toksin ve dolgu uygulamaları, en fazla işlemler cerrahi dediğimiz kaş kaldırma operasyonlarına kadar bir yelpazemiz var.